Selamlar YouTube, ben Elgive. Bugün Far Lone Sails oynayacağız. Nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Soner biliyor ama. Yanımda Soner var.
Merhaba arkadaşlar. Valla ben de çok hakim değilim oyuna ya. Sadece birkaç böyle videosunu gördüm.
Biliyordun hani.
Hoşuma gitti oyun tarzı.
Ha,
Oynaya oynaya öğreneceğiz.
tamam. Yürüyorum.
Amaç burada malzeme toplamak, araba yapmak, yolun sonuna varmak.
Araba mı yapacağız?
Hı hı.
Ve aldım bunu.
Burası senin garajın galiba. Evet.
Geldim. Şuraya mı gitsem? Nereye gideceğim?
Öncelikle bu malzemeleri bir yerde toplayacaksın büyük ihtimalle. Kullanacaksın bunları. Burası senin yatağın.
Bu malzemeyi nerede kullanacağım?
İçeriye bırak. V tuşuyla almıştın değil mi?
Evet.
V tuşuyla bırak bakalım. Bırakıyorum olduğu yere.
Geri gidemiyorum. Buraya bırakayım mı? Bıraktım.
Bırak oraya. Çık bakalım, dışarıdan malzeme toplayacağız.
Tamam. Yürüyorum. Pıtı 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 pıtı.
Yürü bakalım.
Arada zıplıyorum.
Hı,
Ama mortiye bak kocaman. Ben çok küçüğüm.
hı. Minnak bir şeysin sen.
Ben çok minnam. Nereye gidiyor? Biz bence bir şeyi yanlış <laughs> yaptık. Olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Hı. Araba bu. Evet, arabamız bu. O kırmızı şey var ya, bas bakalım ona. Bas. Bas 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 bas.
Basıyorum, bu kadar basabiliyorum.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Az önce eline aldığın kırmızı şey benzin olabilir mi? Buraya getirecek olabilir misin onu?
Öyle mi? Geri gidiyorum.
Geri git bakalım. Senin araban bu.
Ben geri gidemiyorum.
Bunu her yoldan bulduğun şeyle. Gidemiyor musun?
Ben gidebiliyorum.
Gittikçe yakınlaşır o. X'e bas bakalım, yaklaşıyor mu? Aynen.
Gittikçe küçülüyor ekran. Yani daha fazla götürtmüyor beni. Biz bence bir şey yanlış <laughs> yaptık. Böyle o eşyayı bırakmayacaktık.
Geri dön bakalım gemiye.
Geri dönüyorum.
Normalde o güç tuşu böyle sürekli bas kapa bas kapa falan yapıyorlar. Öyle çalışıyor.
Hmm.
Bazen çalışmıyormuş falan. Değişik bir oyun. Orada birkaç tuş daha falan vardı. Onlara da bak bakalım.
Allah. Buradan daha gidilmiyor. Şöyle.
Bu bir tık altına in bakalım. Hı, enerjiyi aldı. Bir kere daha ver. Çık oraya tekrar geri. Aynı yere. Bak orada bir kutu daha var. O kutuyu ileriye doğru iktir. İktir biraz daha. Heh, aynen. Tamam şimdi speed şeyine bas bakalım. Bu sefer alacak bence.
Kim ne?
Bu gazı falan boşaltıyor galiba. Aa freno.
Aa, gidiyoruz.
Evet evet.
Kitledim. Hadi bakalım.
Onu deme bence durman gerekebilir.
Bu arada oyunun sesi çok yüksek. Birazcık kısalım. Tamam.
Bak kırmızı yanıyor stream. Hı, buharı boşaltman gerekiyormuş orada.
Hmm.
Aynen.
Arada inip malzeme toplayacağız galiba.
Hı hı. Evet. Şey falan yapıyorsun. Yelken falan takıyorsun buna. Sürekli elektrikle gitmiyor ya. Bu benzinle gitmiyor.
Hı? Gidiyoruz.
Biraz gideceğiz büyük ihtimalle. Son bir benzinin daha kaldı. Bence
Benzinim kalmadı.
bir tane var solda bak. Yukarıya asılı. X'e bas bakalım alacak mı onu?
Ve ele alıyorum. Gazı kökleyeyim bir. Tamam.
Hı, bir yere geldim bence.
Fren şuradaydı değil mi?
Hmm. Buralarda falan güç yetmiyor bazen.
Ha, çukurlarda güç yetmiyor.
Kalıyor.
Yokuş aşağı yardır.
Benzinin bitti.
Ne yapacağım?
Şimdi ileriye doğru yürüyeceksin. Ha bak benzin var.
Aha,
Alttan inebiliyorsun. Sağdan devam et. Evet, oradan iniliyor. Bütün benzinleri topla.
şimdi bunu alalım. Diğeri altta kaldı ya. Alamıyorum onu.
İleriye gidersin biraz. Sonra alırsın. Bence benzin deposuna koyma hepsini. İki tane alınca bir kısmı boşa gidiyor sanki.
Öyle mi?
Hı hı. Az önce %70'ini falan fullemişti bir tanesi. Orada bırak.
Alalım diğerini de.
Çok tatlı bir şey, tatlış bir oyun değil mi?
<laughs> Evet, çok sevimli bir oyun. Şimdi bu benzini toplasın. Doldurdu mu full? O bayağı doldurdu. Bunu sonra koyacağım.
Hı?
Şimdi böyle dursun. Biraz gidelim. Tekerleği mezer mi onu?
Çek gazı. Gazı çek. Ezmiyor. Gazı çek. Gazı sonuna kadar fullemene gerek yok. Böyle biraz gitmek istiyorsan azıcık gaz ver. Bırak.
Ben fulllemek istiyorum.
Araba giderken de şey yapabilirsin. Benzin hızlı bitiyordur öyle ama.
Mal ne, ben fullleyeceğim.
Peki.
Gazı sıkıştır. Ay çok tatlı şarkısı. <laughs>
Hı. Benzin koy bir tane. Var orada zaten bir tane.
Devam edelim.
Devam edelim.
Gazı sıkıştır. Yolda bir şey görürsek alalım.
Aynen. Yükle bakalım benzini. Gaz şeyi doluyor.
Ay! Bas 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 bas. Çıkamıyor muyuz?
Çıkıyor çıkıyor. Yavaş yavaş.
Bence birazdan yine benzin çıkacak karşına. Bak çıktı. Dur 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 dur.
Dur biraz geçelim. Benzinleri toplayayım hemen. Oy. Oy çıkamıyorum.
Hmm. Benzini bırak bakalım.
Şaka.
Benzini bırak bakalım.
Şaka şu an değil mi?
Devam et. Düz devam et. Sağdan devam et.
Allah'ım çıkamayacağım diye çok korktum.
<laughs> El freni indir.
Ha el freni indirmemişim değil mi?
Öyle mi dolanacaksın tekrar?
Dur şunu alayım öyle indireyim.
El freni indir. Biraz seni götürsün. Sonra arkadan rahat rahat dolanabilirsin.
Nasıl anlamadım ya.
El freni kaldır tekrar. Tamam. Bir devam et. Şimdi bir daha bas el frenini. Tamam. Şimdi arkadan çıkarsın yukarıya.
Ha, şu an binerim herhalde.
Hı hı. Bence binersin.
Tamam. Çok zeki bir erkek arkadaşım var.
<laughs> Ben devamını çok merak ediyorum. Bu yelken yüklemesi falan yapıyorlar. Motoru güçlendiriyorlar vesaire falan.
Yelken yüklemesi mi? Yelken mi oluyor?
Havada rüzgar oluyor bazen. Motoru kapatıyorsun, yelkenleri açıyorsun. Büyük yelkenler yapıyorsun yukarıya. Motorla değil de benzinle değil de yelkenle gidiyorsun.
Hı?
Hı hı. Gaz doluyor, gaz doluyor.
Allah!
Koş, koş, koş. O dolduğu zaman gazı kesiyor bak kendi. Otomatik bırakıyor.
Bas bas bas. Bu ne?
He, şöyle bir şey var.
Bir şey buldum.
Ne buldun?
Ne bu?
He,
Varil.
o daha büyük şey olabilir. Benzin daha büyüğü olabilir. Yo, oradan alabilirsin.
Ben biraz ilerlemek istiyorum ama.
Tamam.
Nerede benim benzinim? Bir sürü benzinimiz oldu ya. Koyacak yer kalmadı. Şuraya koyayım. Şuraya koyalım.
Sonra sağ en önde bir kırmızı tuş daha var, gördün mü?
Evet, şu an gördüm.
Aşağıda. Ona baksana, o şey mi acaba?
Gördüm.
Çapa tarzı bir şey mi? Önden bir şey atıp çektirmen için gibi bir şey mi?
Bu nedir acaba?
Bu da bence benzin ama daha büyüğü. Direkt fulluyor. Basma bence şimdi bakalım. Bir gitsene en öne. Bak o kırmızı var ya.
Ne öndeki şey yuvarlak dönüyor.
He. Oraya halat tarzı bir şey bağlıyorsun.
Hı hı.
Mesela yokuşta kaldın, motor yetmiyor değil mi? Bak mesela burada yetmeyecek gibi duruyor. Yetecek.
Yetecek, daha hiçbir şeyimiz yok.
O halatı karşıda bir yere bağlayıp çektirebiliyorsun bile önden de.
Hey.
Öyle bir şey. Bas bakalım ona ne olacak? Patlayacağız mı?
Halata mı?
Yok yok. Varili yükle bakalım.
Oy, fulledi.
Evet bak fulluyormuş.
Geri düşüyoruz, geri düşüyoruz.
<coughs>
Bas bas bas. Motor su kaynatıyor ya. Bir şeyler oluyor.
Güç yetmiyor sanırım.
Poposundan pup pup yapıyor. Ay pardon. Yokuş aşağı bastır. İyi ilerledik ha.
Çok hızlanınca şey yapmıyor galiba.
Ne yapmıyor?
Kaldırmıyor galiba. Ha, benzin var. Benzini geçtin.
Nerede? Nerede görmedim.
Bak solda.
Ne? Alayım şunu. Lazım. Allah. Bitti mi? Başka benzin var mıydı?
Hayır yoktu.
Hop. Bas gaza aşkım, bas gaza. Bastım. Çok buhar doluyor ya. Gaz doluyor.
Evet.
Buralarda dur. Bu yukarılarda bir şeyler olabilir bak.
Buralarda mı durayım?
Evet bak yukarıda bir şeyler var.
Ne yapayım? Nasıl gideceğim oraya?
Şimdi nasıl gidebilirsin oraya? Düşünüyoruz. Kendi geminin üstüne çıkabilir misin acaba?
Deneyelim. Tam yerinde durmuşuz yani hiçbir şey görmüyorum.
Evet.
Şunu biraz ilerletelim gemiyi.
Dur artık. Aa, bak açıldı orası.
Nasıl ilerleyeceğim? Bu ne?
Oradan yukarı al bakalım neymiş.
Gemime takabiliyor muyum bunu?
Ne ki o? Halat gibi bir şey mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gemime getirdim. Benim oldu artık.
Tamam kalsın. Yukarıda bak bir sürü şey daha var.
Yo, halat değil.
Halatın var zaten. Az önce biz halatı bağlamadığımız için boş çekiyordu. Bu motor yükseltmek için bir şey olabilir. Daha farklı bir şey olabilir. En sol tarafa doğru git.
Nereden yükselteceğiz bilmiyorum ki.
Bak, en sola doğru git. Orası kapı sanki. Yukarıya zıpla. Aynen. Bas ona. Çok basma. Gemimizi parçalamayalım. Aa, bunu takacağız gemiye.
Bunu gemiye mi takacağız? Basıyorum o zaman.
Yelken işte bu. Evet bak. Yelkenin oldu.
Yelkenim mi oldu?
Hı hı.
Nasıl açacağım?
Bak şimdi yukarıdan o kırmızıya bas. Ne aşağıya. Bak.
Yeah. Bas. Yelkenle bas.
Hı hı.
Güç de sarf etmiyorum, iyi.
Evet. İşte hava ama bazen rüzgar olmuyor.
Tam ya 4-5 tane bidonum var.
Rüzgar olmayınca benzin.
<laughs> Çok tatlı yelkenle gidiyoruz.
Aa, önümüzde yine engel var.
Yelkenlerimiz yırtık pırtık ama.
<laughs>
Neyse var. Öyle düşünelim.
Bakalım burada bir şeyler var mı? Sıkacağız galiba şimdi. Hoppa hoppa.
Çok hafif kasis bize koyar mı koymaz. Gemimin adı Fırtına Biçen olsun.
Yukarıdaki bayrağın var ya.
Ha,
<laughs> Kırmızı bir bayrak var.
evet.
O rüzgar var demek. O varsa, o dalgalanıyorsa yelkenleri açabilirsin.
Ha. Bu arada 230 kilometre yapmışız bak.
Nerede yazıyor?
Sağda yükseliyor ya.
Ha, ben görmüyorum onu. Bak buralarda bir şeyler var mı? Dur bakalım.
Durduracağım. Bakalım.
Mm-mm. Yok galiba oraya çıkamıyorsun.
Buraya geçiş yok.
Mm-mm.
Yelkenim niye kapandı ya?
Kendi duruyor ya, o yüzden kapandı büyük ihtimalle. Rüzgar var yani. Çık yukarıya tekrar.
Hemen yelkenimizi açalım.
Yelkenler fora.
Şimdi önemli bir şey olursa diye şurada durayım da fren gerekirse.
<laughs>
Ay çok güzel gidiyoruz.
Bayağı da hızlı gidiyor rüzgarla.
Evet iyi. Böyle devam kesilmesin rüzgar.
<laughs>
Bak 300 kilometreye vardık mı?
Öyle gözükmüyor.
Bence buraya çıkamayacağız.
Aa bak buralarda varsa da yok artık. Bak bir şeyler var yerlerde. Hmm. Şimdi ne oldu?
Bak ne oldu şimdi? Ne oldu?
Altta bir şey var. Ha, bak oraya basınca o düşecek galiba.
Gemimin anası miyavladı.
Hop yuvarlandı aşağıya. Aa şeyler el frene bastın değil mi?
Bastım bastım.
Aşağıda bir şey var. İn aşağıya tekrar.
Niye?
En alta ineceksin. En alta.
Buradan geçemiyorum işte, o yüzden tekrar o tarafa gidecektim.
Aynen. He. Burada da bir şeyler vardı.
Tekrar başa döneceğim.
Bak tekerleğin hemen altında bir şey var.
Nerede?
Bak tekerleğin hemen dibinde.
Geçemiyorum ki oradan. Gördüm.
Gördün mü?
Geçemiyorum oradan ama. Şuradan biraz ilerleteyim gemiyi. Şunları alayım.
Bak en altta gördün mü bir şey var. Tam altındaydı şu an.
Gördüm. Şu ne peki?
O da bir şey. Onlar büyük ihtimal bir işe yarıyorlar.
Ne işe yarıyorlar ama?
Ben de bilmiyorum.
Şuraya koyalım.
Gidip her yerde deneriz onları.
Tamam. Şimdi diğer eşyalar nerede? Şimdi bunu alalım. Aha zil. Ben geliyorum diye zil çalarım.
Hmm. O soldan çıkarsın. Bak.
Aa, dışarıdan da görünüyor benzin miktarı.
Hı hı.
Bunu nereye koyacağız? Neyse, bakarız.
İstediğin bir yere takıyorsundur büyük ihtimal.
Uyuyabiliyor muyum?
Bilmiyorum ki.
Yok, uyuyamıyorum.
Hı hı.
Tamam, bir ilerleyelim. Bunlar ne ki?
Ben de bilmiyorum. Daha fazla yaklaşabiliyor muyum ekrana?
Yaklaşabiliyorum. Şu kadar.
Bu kadar.
Ne ki bunlar? Yani topluyoruz ama ne olduğunu da bilmiyoruz.
Şimdi hareket etme bakalım. Elindekini buralara götür bakalım. Bak şu an üstünde de bir tuş gibi bir şey var galiba. Ha, bu yangın şeyi.
Yangın söndürebiliyorum diye yorumladım.
Hı, evet.
Bununla ne yapacağımı bilemedim. Bununla ne yapacağım?
Hmm, neye benziyor?
Bilmiyorum.
Ha, bu üstlere benzinleri de doldurabiliyoruz. Desene.
Hı hı. Bir tane. O kadar.
Tamam, gidelim. Gidelim Gaffur. Yani o 3 tane yok 4 tane eşyamız var, ne olduğunu bilmiyoruz.
Yani evet.
Biraz daha gidelim. 325 kilometre oldu. Ya bence kilometredir o.
Bayağı yol kat ettin.
Evet. Benzinimizde 4-5 tane var. Yelkenlerimiz de gidiyor. Artık burada duralım o zaman. YouTube. <laughs> Bir an ne diyeceğimi şaşırdım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu oyunumuzu burada sonlandıralım. Beğenirseniz bir sonraki bölümde gelir. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Soner.
Bence oyun çok tatlı.
Evet.
Devam bence kesinlikle gelmeli ya.
Bence de like atmalısınız.
Ben sonunu merak ediyorum.
Yorumları yapıştırın, gelsin devamı. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.